Evet arkadaşlar, şimdi yirmi beş bin dokuz yüz doksan dokuz kupayım. Ee, yirmi beş bin, ay yirmi altı bin olmaya çalışıyorum şu an. Son maçım. İnşallah kaybetmeyiz. Kazanma serim de var zaten. Kazanma serim olduğu için yani kaybetmek istemiyorum. on bir tane kazanma serim var. on bir. Muhammed. Muhammed. Arkadaşın ismi Muhammed. Muhammed. Neyse. Ne yapıyorum ya? Anlamıyorum. Abi de, de git ya. Lan sen git. Dur. Benim işim de senle yok. Benim işim yok. Benim işim sizde yok. Tamam. Tamam kankam. Sana vurduğum için özür dilerim. Nereye kaçsam, nereye kaçsam? Yani yer yok ki. Take it for am da neyse işe yarar. Lan mal mısın? Ultiyi niye basıyorsun? Basın ya. Aynen. Öleceğim şimdi. Kaç. Kaç. Sen şimdi şuradan kaybolur musun kankam? Al. Ya tamam ya. Sen kızıyorsun var ya. Tamam kardeşim. Nereden kaçmam lazım? Yani kanka şöyle mallık yapıyorsunuz. Yani mallık yapıyorsanız yapıyorsunuz. Neyse. yedi kupa aldık. beş on iki kupa olduk. İyi. Hayırlı olsun. Görüşürüz arkadaşlar. Videom bu kadardı.